iki bin on altıda tam dört yıl önce büyük bir yatırımla hizmete giren Avrasya Hastanesi Gaziosmanpaşa, modern mimarisi ve yepyeni bir hastanecilik anlayışıyla sağlık alanında fark yaratıyor. Ne mutlu ki Avrasya Hastanesi Gaziosmanpaşa bugün tam dört yaşında. İstanbulluların ve tüm dünyanın hizmetinde. otuz bin beş yüz metrekarelik kapalı alana sahip büyük ve modern bir hastane. iki yüz elli yatak kapasitesine sahip hastanede tüm odalar tek kişilik olarak yer alıyor. Odalar, tuvaletleri, banyoları, dolapları, televizyonları, özel ısıtma ve soğutma sistemleriyle beş yıldızlı otel konforunu aratmıyor. Avrasya Hastanesi Gazi Osman Paşa'da seksen poliklinik hizmet veriyor. Polikliniklere göre yapılan yönlendirmelerle hastalar gidecekleri adresi kolayca bulabiliyor. Hastanede her türlü tıbbi müdahaleye elverişli, en son teknolojik tıbbi ekipmanlarla donatılan on ayrı ameliyathane bulunuyor. En ileri tıbbi teknolojilerle donatılan yoğun bakım ünitesinde her hastanın rahatça kalabileceği son derece teknolojik odalarda toplam yirmi yoğun bakım yatağı var. Avrasya Hastanesi Gaziosmanpaşa doğumlara, anne ve çocuk sağlığına özel bir önem veriyor. Doğum için gelen anne adayları özenle takip ediliyor ve rahatça doğum yapmaları sağlanıyor. Ayrıca Avrasya Hastanesi Gaziosmanpaşa doğum sonrası yoğun bakıma alınan bebekler için de en modern imkanları sunuyor. Burada otuz saniyede sanal kalp anjiyosu yapabilen yüz yirmi sekiz kesitli tomografi, endişe, klostrofobi yaratmayan bir buçuk Tesla yarı açık M R cihazımız, üstelik yetmiş santim gantri çapında ve kapalı alan fobisi olan hastaların çekimlerine cevap veriyor.
Fizik tedavi ve rehabilitasyon ünitesi. İleri teknolojiyle donatılmış olan bu ünite hafta sonları da dahil olmak üzere çok sayıda hastaya fizik tedavi hizmeti sunuyor. Akıllı bina konseptine uygun olarak otomasyon sistemiyle yönetilen hastane, etrafı yeşil bir alanla çevrili olup üç yüz araçlık açık ve kapalı otoparkıyla büyük bir kompleksten oluşmaktadır. Konumu açısından T E M otoyolunun Küçükköy çıkışında bulunan Avrasya Hastanesi Gaziosmanpaşa, İstanbul Havalimanı'na otuz dakika, ikinci çevre yoluna bir kilometre mesafede olup ulaşım imkanları son derece kolay ve çeşitlidir. Kalitesini her yıl bir adım daha ileri taşıyan Avrasya Hastanesi Gaziosmanpaşa, Sağlık Bakanlığı Sağlıkta Kalite ve Akreditasyon Dairesi Başkanlığı tarafından hastanemizde gerçekleştirilen Sağlıkta Kalite Değerlendirmesinde doksan dokuz nokta sıfır üç puan alarak bir önceki değerlendirmenin de üzerine çıktı. Kurumsal hizmetler, hasta ve çalışan odaklı hizmetler, sağlık hizmetleri, destek hizmetleri ve gösterge yönetimini içeren beş boyut üzerinden değerlendirildiğimiz bu denetimde hastanemiz toplam beş yüz elli yedi standart, bin yüz değerlendirme ölçütüyle değerlendirilerek yüz üzerinden doksan dokuz nokta sıfır üç puan aldı. Avrasya Hastanesi Gaziosmanpaşa olarak hem ulusal hem de uluslararası arenada başarımızı kanıtlamanın haklı gururunu yaşıyoruz.
Audio preview. Audio preview.